Minimum Viable Product yani MVP, bir ürün fikrini doğrulamak için geliştirilen yeterli özelliklere sahip basit bir üründür. Yazılım ve teknoloji sektöründe MVP, ürünü yenilemek ve geliştirmek için gerekli olan geri bildirimi almak için kullanılır. MVP geliştirilirken dikkat edilmesi gereken birkaç temel nokta vardır. Öncelikle MVP'nin iş fikriyle uyuşması önemlidir. Çözülecek sorunlara veya müşteri segmentinize göre belirlenecek iyileştirmeler yapılarak veri toplanmasına dikkat edilmelidir. Sorun, çözüm ve müşteri segmentinizden emin olduktan sonra MVP'yi asıl ürüne dönüştürecek hamleleri MVP'den çıkan verilerle yapmak gereklidir. Özellikle girişim şirketleri kısıtlı kaynaklarla iş fikirlerini doğrulayabilmek için MVP oluşturmayı doğru bulurlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video görmek için takip et butonuna tıklayabilirsin.